Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik, kabartma tozlu, mayasız bir poğaça tarifi paylaşacağım. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olur. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir su bardağı dolusu sıvı yağım var. iki su bardağı dolusu yoğurtum var. beş beş buçuk su bardağı civarında e, un lazım. Unum var. E, burada üç paket kabartma tozum var. Burada bir e, tatlı kaşığı elma sirkem var. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı toz şekerim var. Bir yumurtanın akı var. Sarısını üzerine kullanacağım. E, bir de iç harcı için e, kaşar e, peynir lazım. Bir de peynirim var. E, bu şekilde devam edelim inşallah. Arkadaşlar hemen başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sıvı yağımı koyayım. Sıvı yağımı koyuyorum önce. Bir su bardağı dolu sıvı yağımızı koyduk arkadaşlar. Yumurtamın akını koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurtumu koyacağım arkadaşlar. Sirkemi koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elma sirkem vardı. Onu kullandım. Siz başka sirke, üzüm sirkesi falan da kullanabilirsiniz. Şunları bir önce bir karıştırayım arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar unumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş ilave edeceğim unumu da. Şu an üç buçuk bardağını koymuş oldum arkadaşlar unumu. Şöyle. Şimdi artık e, toz şekerime Bismillah. Toz şekerimi koydum. Tuzumu koyuyorum arkadaşlar. Ve de üç kabartma tozumu koyuyorum arkadaşlar. Bu e, tarife üç kabartma tozu konacak. üç paket konacak yani. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an şimdi hepsini bir şöyle bir karıştıracağım arkadaşlar. Çok güzel bayatlamaya yumuşacık bir poğaça olacak arkadaşlar. Ben Hasan'ım için yapıyorum bunu. Hasan'ım benim işi gidiyor. Onun çantasını koyacağım sabahları. Hatta birazcık fazla yapıp da dondurucuyu da atabilirsiniz. Çok güzel olur. Yani böyle çıkardığınız zaman sanki yeni yapılmış gibi olur. Öyle yapmayı düşünüyorum yani nasip olursa inşallah. Ben içerisine kaşar koyacağım. Siz isterseniz ıspanak, peynir, patates, yani ne isterseniz iç harcına koyabilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar ben biraz daha un koyup artık yoğurmaya başlayacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur yoğurmuş oldum. Şu şekilde. Yaklaşık altı bardağa yakın un kullandım. E, artık şimdi nasip olursa e, şey yapalım. Biraz dinlensin beş on dakika. Ondan sonra tekrar yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar ben bezlem almaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle mandalin büyüklüğünde falan arkadaşlar. Zaten çok güzel e, yağlı bir hamur. Elimi yağ falan hiçbir şey almadım. Şöyle mandalin büyüklüğünde alıyorum arkadaşlar. Şöyle tabağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Bugün de dediğim gibi benim oğlum böyle yumuşak şeyleri çok sever. Büyük oğlum, engelli oğlum. Ee, o yüzden hem işi çantasını koyarım dedim. Ee, hem de dedim evde bugün yerlerde öyle düşündüm arkadaşlar. Kolay, pratik, mayasız, kabartma tozlu gerçekten çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi iç harcını istediğiniz e, harcından yapabilirsiniz. Patates de olur, ıspanak da olur, peynir de olur, kıymayı kavurup da koyabilirsiniz. Ben bugün e, kaşarları böyle küp küp keseceğim. O şekilde yapacağım. Böyle işte arkadaşlar. Bilmiyorum kaç tane çıkacak. Hayırlısı olsun bakalım. Arkadaşlar şu şekilde bezelerimi hazırladım. Tam yirmi altı tane çıktı. Peynirimi de hazırladım. Kaşar peynirimi doğradım. Tepsimi de hazırladım. Artık nasip olursa inşallah yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bezemi birini aldım arkadaşlar. Şöyle azıcık açtım. Bir tane peynirimden koyuyorum şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar şu şekilde yuvarlak yapacağım çünkü. Bu şekilde. Arkadaşlar yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle birazcık açıyorum. Çok değil. Kaşarımı koyuyorum bir tane şu şekilde. Şöyle bohça gibi kapatıyorum ki e, kaşarım eriyince akmaması için şu şekilde. Ondan sonra da şöyle elimde şöyle yuvarlıyorum arkadaşlar. Sonra üzerine e, yumurta süreceğim, susam ve de çizikler atacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Toplam dediğim gibi yirmi altı tane çıktı bu tarifimden. Yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçalarım oldu. Bir tepsi yetmedi. Birazını küçük tepsime oraya aldım. Birazını üst taraftakileri de şöyle uzun yaptım arkadaşlar. Şimdi yumurtamı hazırladım. Bir yumurtanın sarısı, bir çay kaşığı pekmez koydum. Çok azıcık sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şöyle çırptım. Artık üzerine süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra dediğim gibi arkadaşlar üzerlerine çizgi atacağım. Ve de susam koyacağım arkadaşlar. İsterseniz tabi boşluk kalabilir. İsterseniz çörek otu falan da koyabilirsiniz. Ben sade susam koyacağım bugün. Arkadaşlar şöyle şimdi çizgiler atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki tane çizik atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar susamlarını koyuyorum. Çiziklerimi attım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar artık fırınımıza gidebiliriz. seksen derece alt üst pişirmeli. Arkadaşlar gördüğünüz üzere poğaçalarım pişiyor. Çok güzel kızarmaya başladı, kabardı. Üzerlerindeki çiziklerden kaşarlar dışarı çıkmaya çalışıyor. Olsun, hiç önemli değil. Tadı güzel olsun. Şöyle bir göstermek istedim arkadaşlar. Yaklaşık on beş dakika oldu. Sıcak fırına koyduğum için hemen faaliyete geçti arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir videomuzun sonuna geldik. Çok kolay, çok pratik. Bugün e, mayasız poğaça yaptık. Gerçekten güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Hatta ben bir tanesini arkadaşlarım şöyle göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlarım gerçekten e, sanki mayalı hamur gibi yumuşacık güzel oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanları yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.